Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Dün dediğim gibi o soru cevap videosunu şimdi bu, şimdi bu videoda yapacağım. Dediğim gibi o videoda on like gelirse soru cevap videosunu yapacağım demiştim. O videoya on altı like gelmişti. Aslında yani on altı like'lar sonra gitmişti. Bir like gelmişti. Sonra bir beğenmeyen olmuştu. Nasıl oldu bilmiyorum ama ben yine de yapacağım. Çünkü on altı like gelmişti. Ben kendim soruları şey yaptım. Ee, bir kağıda yazdım. Yani onları da merak ediyorsunuzdur zaten. Kaç tane soru var mesela burada? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane soru var arkadaşlar. on tane sorudan hepsini soracağım. Yani hepsini söyleyeceğim. İlk ben böyle sö- Allah kaçtı. Ee, cevaplayacağım. Şimdi e, bir bakalım arkadaşlar. Hangisi? Ee, dur bunu nereye koyabiliriz? Nereye koysak? Şu yana koyalım, tamam. Şimdi ilk sorumuzu soruyorum ve onu da cevaplıyorum. TUNAHAN GÜLER kaç yaşında? Yaşımı biliyorsunuzdur zaten. on iki, on iki yaşındayım. Bo- boyum da e, boyumun kaç olduğunu bilmiyorum. Yani ölçmedim. Ama bilmiyorum yani. Onu geçelim, onu boş ver. TUNAHAN GÜLER, Güler nereli? Şimdi nereli olduğumu da söylüyorum. Zonguldaklıyım arkadaşlar ama Ereğli'de yaşıyorum. Şu anda da Öbeler köyündeyiz. Ve sıradaki sorumuz TUNAHAN GÜLER doğum tarihi. Doğum tarihim iki bin dokuz. Yani e, iki bin dokuz, yani bunlar bayağı bir geçiyor hemen sorular. Çünkü bir az soru sordum. Ama birazcık daha fazla soru sorabilirim kendimden. Kendim e, akıl şey yapabilirim. Neyse. Şimdi diğer sorumuza geçelim. TUNAHAN GÜLER hangi dizide oynamak ister diye bir yazı yazmıştım ben buraya. Yani hangi dizide oynamak istediğimi de söyleyeceğim. Zaten ben bir dizide oynamak istiyorum. Yani Tozkoparan'ın İskender dizisinde oynamak istiyorum ama oynayabilir miyim bilmiyorum. Bilmiyorum. Yani ama aslında olabilir de. Ama bilmiyorum yani oynayabilir miyim? Yani Tozkoparan İskender dizisinde oynamayı istiyorum yani. Dediğim gibi şimdilik. Sıradaki Sorumuz geliyor. TUNAHAN GÜLER futbolcu mu? Hayır, futbolcu değilim arkadaşlar. Olmayı da düşünmüyorum. Eskiden böyle topla oynuyordum falan, böyle futbol işiyle falan uğraşıyordum aslında. Şu anda limon <laughs> geldi. Limon ne yapıyorsun? Neyse. Arkadaşlar eskiden yani futbol işiyle uğraşıyordum birazcık. Az olsun. Yani limon da arkadaşlar, limon burada. <laughs> Neyse limon sen şurada dur azıcık. Hani eskiden futbol falan oynuyordum. Bizim mesela ilkokulda falan arkadaşlarla oynuyorduk. Ama beni, beni hep kaleci yapıyordular ya. Ben kaleciliğim çok kötüydü benim. Benim kaleciliğim hiç, hiç iyi değildi arkadaşlar. Hiç iyi değildi. Var ya, ben top atsalar ben o topu tutamıyordum. Kaleciliğim hiç iyi değildi. Ben birazcık forvette birazcık iyi oynuyorum. Ama kalecide hiç iyi değilim ben arkadaş. Hiç iyi değilim. Ben kalecide hiç iyi değilim ama forvette az olsun birazcık iyiyim. Şimdi sıradaki sorumuz TUNAHAN GÜLER Burcu. Yani hangi burcum olduğunu e, yazdım burada. E, burcum akrep. Yani ak-, neden başka e, burçlar değil de akrep e, diyenler olur bazı kişiler. Yani ben de bilmiyorum neden diğer burçlar değilim de akrepim. Ama bilmiyorum. Yani akrep burcum varmış. Şimdi TUNAHAN GÜLER en sevdiği yemek. Dur ya. En sevdiğim yemek. Yani, dur bir. Açık. Limon açık. <laughs> Lan, lan dur dur. En sevdiğim yemek arkadaşlar. Limon bir durursa söyleyeceğim ama. Limon açık durur musun limon? Ee, en sevdiğim yemek arkadaşlar kıymalı börek ve e, tavuk döner. E, o ikisinden de seviyorum. Kıymalı börek ve tavuk döner. İkisini de seviyorum. Ee, Tunahan GÜLER spor yapıyor mu? Spor eskiden yapıyordum ama artık yapmıyorum. Ee, bir otuz gün bir ay yapmıştım ama artık yapmıyorum. Yapmıyorum. Ve TUNAHAN GÜLER en sevdiği renk. En sevdiğim renk arkadaşlar mavi. Yani maviden başka sevdiğim renkler de var. Onları da söyleyeyim. Ee, lan kağıt düştü. Heh. Maviden sev maviden başka sevdiğim e, renkler de var. Şimdi hepsini söyleyeceğim. Birincisi mavi, ikincisi sarı, üçüncüsü yeşil. Ee, bir de pembe rengini de seviyorum. Yani o da bayağı bir seviyorum ama gel buraya.
Onu da bayağı bir seviyorum. Lan dur ya. Arkadaşlar ne yap? Limon ne yapıyor biliyor musun? Bak geliyor şuran, kameranın şurasını falan gagalıyor telefonun. Manyak bu kuş ya. Ne yapıyorsun lan sen? Burnu biraz birazcık maviye doğru mu gidiyor? Yani ben beyaza gidiyor gibi gör, görmüştüm. Ama maviye gidiyormuş demek ki. Ee, evet sevdiğim renkleri de söyledim arkadaşlar. Mavi, sarı, e, yeşil ve e, pembe. Bir de kırmızı arkadaşlar. O da var. Kırmızı da var. Çok güzel yani. Kırmızı da çok güzel. Yani e, benim tuttuğum takım, bir de tuttuğum hangi takımlıyım onu da söyleyeyim. Galatasaraylıyım arkadaşlar. Ama Allah, diğer takımlar kazansa da olur. Yani dostluk kazansın. Önemli olan dostluğun kazanması. Önemli olan bir takımın kazanması değil arkadaşlar. Mesela bakın, sizin tuttuğunuz takım kazanırsa, gıcık olduğunuz takım tutar kazanırsa e, üzülmeyin. Önemli olan dostluğun kazanması. Mesela ben Galatasaraylıyım ama ara, arada başka takımları da tutuyorum. Mesela Beşiktaş, sonra Fenerbahçe, ama Fenerbahçe çok değil ama yine de birazcık çok çok, çok değil ama çok az bir şey seviyorum. Ee, önemli olan dostluğun kazanması. Önemli olan bir sadece bir takımın kazanması değil. Önemli olan dostluğun kazanması. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Ee, görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.